Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Evet, bugün sahanızda tabii ki bir puan aldınız ama diğer taraftan baktığımızda genel bir lig tablosuna şöyle bir göz gezdirdiğimizde Beşiktaş liderin de yirmi puan gerisinde, böyle bir durum da var. Nasıl değerlendirirsiniz bugün ve bu durumu?
Ya şöyle başlayayım. Beşiktaş sahasında bir puan alarak bir maç gününü geçmez, geçmemelidir. Sahasında kazanmalıdır. Yani her oynadığı maçı da kazanmak için oynar Beşiktaş takımı. Bugün e, bazı şeyler istediğimiz gibi olmadı. E, başlangıç formasyonumuz e, düşündüğümüz karşılığı vermedi. E, yalnız e, ilk yarının çöpe gittiğini de düşünmüyorum. E, pozisyonlar yine bulduk. E, çok fazla sayıda korner kazandık. Yani bu orada olduğumuzu gösterir. Ama düşündüğümüz kadar topa sahip olamadık. Düşündüğümüz yerlerde topa sahip olamadık. Kolay e, top kayıpları e, bizim ataktaki etkinliğimizi biraz azalttı ilk yarısında. İkinci yarısında dört dört bir bir ile başladık. İki tane merkezdeki genç orta saha oyuncumuzu kenarlara alarak, Necip'i de merkez orta sahaya alarak. Ondan sonrasında da bence oyunun üstünlüğü tamamen ikinci yarı bizdeydi. Harika bir oyun muydu? Hayır değildi ama pozisyonlar bulan bir oyundu. Rakibin yarı alanında oynadı. Rakibin birkaç tane atağı oldu ve bir tanesi yani top bizdeyken Rosier'in ayağından kaçırdığı toplu oldu. Ee, onun dışında yani golü atabilirdik, atmalıydık. E, pozisyonlarda bulduk, serbest vuruşlar kazandık, kornerler kazandık ama golle sonuçlandıramadık.
Hocam ilk yarı ve ikinci yarı farklı oyunlar var. Sizin de belirttiğiniz gibi ama ilk, ilk yarı özellikle Antalyaspor hızlı hücumlara çıktılar.
Evet, evet.
Üçlü savunma ve dörtlü savunma konusu çok konuşuluyordu. E, bugün üçlüyü denediniz ama e, önümüzdeki maçlarda tekrar böyle bir durum görebilecek miyiz? Veya tekrar dörtlü olarak mı oynayacak Beşiktaş? Memnun kaldınız mı bu dizilişten? Onu merak ediyorum.
Ee, ilk sorunuza cevap verirken söylemiştim. Düşündüğümüzü alamadık e, ilk başlangıçtaki oyundan. Ama bu üçlü veya dörtlü olmasıyla alakalı değil bence. Oyuncuların uyumuyla alakalı, oyuncuların yansıttıklarıyla alakalı. Ee, bir de bizi buna iten bazı sebepler de vardı. Biliyorsunuz yani üç tane çoğunlukla ilk on birde kullandığımız oyuncumuzu başlangıçta kullanamadık. Neden kullanamadık? Ee, Josef Malatya maçında, evet evet Josef, Ghezzal ve Larin.
Ghezzal ve Larin'den bahsediyoruz.
E, Josef Malatya Spor maçında sakatlanmıştı. Ondan sonra sürekli tedaviyle geçti. Kampta bizimle beraber değildi. Son iki gün antrenmanına katıldı. Hem sağlık ekibimiz hem de atletik performans ekibimiz e, ondan gelen bilimsel verilerle yani yirmi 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 beş dakikayı geçmemek gerektiğini söylediler. Çünkü sakatlık riski tekrar vardı. Mümkün olsa oyun bizi biraz daha böyle rahat bir duruma götürürse hiç kullanmamayı düşünüyordum Josef'i, özellikle Josef'i. Larin Kıtalar arası bir yolculuktan geldi ve maç oynayıp geldi. Kısa sürede olsa bir önceki maçlarda oynamıştı ve son maçta da bir süre aldı. Ve çok uzun bir yolculuk yaptı. Bizimle sadece son gün antrenmanına katılabildi, cumartesi antrenmanına. Onun da uzun süre sahada olma ihtimali yoktu. Daha kısa süreli kullanabilecektik. Aynı durum Raşit için de geçerliydi. Raşit kampa geldi. İlk çıktığı antrenmanda bir sakatlık belirlendi. Ondan sonra orada tedavileri yapıldıktan sonra İstanbul'a döndü. İstanbul'da da tedavileri devam etti. Aslında uygulama da yapıldı. Ve o da son iki antrenman gününde bizimle beraberdi ve uzun süreli sahada olma ihtimali onun da yoktu. Aynı Josef'le ilgili söylediğimin benzerini Raşit'le ilgili de söylüyorum. E, ihtiyaç duymasak, oyun bizi oraya götürmeseydi bugün Raşit de sahada olmayacaktı.
Hocam takımınız adına iki de penaltı beklentisi vardı. E, bunlarla alakalı sizin görüşünüz nedir? Bir de Pjanic'i sormak istiyorum ki yaklaşık beş seneye yakın bir vakittir kariyerinde kırmızı kart görmemiş ama e, özellikle sahaya çok e, inançlı bir şekilde motivasyonla e, boy gösteriyor. Neler söylersiniz? Yani bu kırmızı kart konusu hakkında da yorumunuz var mıdır?
Ya şöyle, Pjanic son zamanlarda, yani bizimle beraber olduğu bütün dönemde bütün maçları çok isteyerek oynuyor. Kazanılmasını çok istiyor. Bir de oyuncunun adrenalinin yükselmesine sebep oluyor. Böyle de işte bazen oyuncuların hakem kararlarından memnun olmadığı, oyunun istedikleri gibi gitmediği, kendi performanslarının istediği gibi gitmediği bazı durumlarda kontrol etmek kendisini ve sözlerini biraz daha zor oluyor. Büyük bir ihtimalle belki sözleriyle, belki hakeme olan tepkisiyle görmüştür. Diğer kararlarla ilgili de benim konuşmama gerek yok. Herkes seyrediyor, herkes görüyor zaten e, bu pozisyonları. E, başkanımız, yöneticilerimiz, e, konunun profesyonelleri bunlarla ilgili konuşacaktır. Ben oyunla ilgili konuşmak istiyorum. Oyunla ilgili konuşmaya devam etmek istiyorum.
Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ersin hoş geldin. Antalya kampında yaptığımız röportajda özellikle sana sorduğum bir soru vardı. Ayaklarını kullanmanla alakalı ki bugün gayet iyi çalıştın. Ee, nasıl değerlendiriyorsun sen hem kendi oyununu hem de bu bir puan nasıl bir anlam ifade ediyor?
Evet, kendi oyunumun, oyunumun üzerine koymaya çalışıyorum. Dediğim gibi eee, eksiklerim yönünde çalışmalarımı gerçekleştiriyorum. Bunu da sahaya yansıttığımda eee, kendimi sahada çok rahat ve iyi hissediyorum. Eee, benim aslında maçtan önce belki bir puan, bunu hocamız daha iyi açıklar. Eee, benim anla, benim söylemek istediğim başka bir konu var. Eee, ben bunu geçen sene dile getirdim. Örnek veriyorum, ben mesela şu, şu an bu ligde hani oyuncu olsun, kaleci olsun zaman geçirmeyen oyuncu yok. Ama biz yapınca, özellikle ben yapınca e, hemen uyarılıyorum. E, başka kaleciler yapınca e, doksanda uyarılıp kart görüyor. doksanda kart gösterseniz yani bir anlam ifade etmiyor açıkçası. Çünkü ben ben yapınca otuzda uyarılıyorum. Sonra yetmiş dakika e, kart görmenin korkusuyla yaşıyorum. Ama onlar doksanıncı dakikaya kadar kart görmeyip zamanı geçirebiliyorlar. Bunu anlıyorum. Ee, şimdi insanlar diyebilir, Ersin sen ne zaman geçiriyorsun, şöyle yapıyorsun. Ya bunu anlayabiliyorum ama yani ben niye otuzda uyarılıyorum da diğerleri doksanda uyarılıyor? Benim anlatmak istediğim konu bu. Burada daha dikkatli olmalarını rica ediyorum. Ee, çünkü herkese yani Kime ne yapıyorlarsa bana da öyle yap- davransınlar. Şu an belki e, kendimi iyi ifade ettiğimi düşünüyorum. Çünkü gerçekten bu maç şu an sadece Abdülkadir Hoca üzerinden de bunu söylemek istemiyorum. Bunu her maç karşılaşıyoruz. Ama buna daha dikkatli olmalarını rica ediyorum.
Oyuna dönecek olursak şunu da ben sormak istiyorum ama sana. Çünkü Beşiktaş e, girdiği gol pozisyonlarında zayıf kalıyor. Bununla alakalı yorumun nedir? Yani önümüzdeki haftalarda bir değişim nasıl olabilir sence?
Tabii ki e, gol atmamız lazım maçı kazanmamız için. E, elimizden geleni yapıyoruz. E, ataklara e, sonuç sonuçlandırıyoruz ama bir türlü olmuyor. Bugün iki üç tane direkten dönen topumuz var. E, bir türlü o şanssızlığı kıramadık. E, önümüzdeki maçtan itibaren inşallah güzel sonuçlarla devam ederiz.
Ersin, çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Güven Yalçın hemen burada. Güven'i de alalım buraya. Ee, Güven de geldi. Yine teknik hazırlığımızı tamamlayalım. Güven'le röportajımıza devam edelim. Güven'e hoş geldin.
Hoş bulduk.
Senden Beşiktaş taraftarının büyük bir beklentisi var. Özellikle oyuna girdikten sonra Beşiktaş taraftarını da heyecanlandıran bir isimsin. Son performansında da ki gol arayan bir isimsin. Nasıl değerlendirirsin bu durumu ve bu maçtaki bir puanla alakalı yorumun nedir?
Tabii ki bir puandan e, mutlu değiliz. E, kazanmak istiyorduk. E, bu e, coşkulu taraftarın önünde uzun zamandır böyle e, taraftarın desteğini e, yani çok teşekkür ediyoruz taraftardan. E, tabii ki biz kazanmak istiyorduk. E, maalesef top girmedi. Yani çok çalışıyoruz, çabalıyoruz ama bugün de maalesef e, yüzümüz gülmedi.
Sen kaleyi çok fazla deneyen bir yapıya sahipsin oyun anlayışında. E, fakat yarışma içinde olduğun e, diğer ekip arkadaşlarının da oyunda pozisyona girdiğinde daha az e, isabetli şut çektiğini gözlemliyoruz. Önümüzdeki haftalarda senin daha çok forma giyebileceğini görebilecek miyiz? Kendini daha çok geliştiriyor musun? Özel çalışmalar yapıyor musun? Ne dersin bununla alakalı?
Ee, özel çalışmalar hepimiz yapıyoruz. Tabii ki kesinlikle oynamak istiyorum. Hepimiz oynamak istiyoruz. Ee, bunun hocanın kararını saygı duyuyoruz. Kime oynatırsa yüzde yüzünü veriyor. Bundan şüphemiz yok. Ama e, benim yapacağım şey yüzde yüz vermek ve her zamanki yaptığım gibi veriyorum. Ve şu forma şansı alırsam da yüzde yüzünü vereceğim ve her şeyi deneyeceğim.